Şarkı sözleri tam anlaşılmadığı için burada bence daha coşkuyu yakalayamadılar ama ben o ışığı görüyorum.
Evet.
Ben sezgileri kuvvetli bir insanım. Bircan'da, Bircan'da o ışık var. Kadir'i de biliyorum ama Bircan'da fazlasıyla bir yıldızlık var.
Kesinlikle.
Ben yolların açık olduğunu düşünüyorum. Hiç umudunuz kırılmasın. Şarkı sözleri anlaşılmaya başlayınca insanlar sizin ne yapmaya ya da o sözlerin ne anlama geldiğini anlayacaklar.
Evet.
Bence iyi yoldasınız. Hepinize tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim abi. Teşekkür ederim.
Hani bugün bile mesela yapılan bu programın kayıtları benim elime geçtikten sonra bu programa faydası olması amacıyla kendi sayfamda paylaşacağım ve bu paylaşım yüz binlerce insana ulaşacak.
Evet, evet.
İşte Türkiye'deki çok iyi kuaförlere ya da işte yurt dışındaki yine aynı şekilde ve bu aslında bir anda dünya konuşuyor olacak SaçKonuşuyor. Yani bilinecek ve sonrasında hani sizin bir hamle yapmak istediğinizde referans olarak da gösterebileceğiniz iyi bir çıkışı olacak ve sonrasında bu salon yetmeyecek size. Belki bu platform ara ara İstanbul, işte farklı şehirleri gezmeye başlayacak. Hep böyle küçük başlar. Bugün baktığınız zaman bütün dünya markaları işte ne bileyim Apple bir evin garajında başlamıştır. Google bilmem nerede başlamıştır. Hep böyle küçük hikayeler.